Bazı resimler insana ders verir. Tıpkı bu resim gibi. Çanakkale'de cephede Ramazan. Bir asker cepheden kızına mektup yazıyor ve diyor ki: Benim güzel kızım, bugün Temmuz 14, Ramazan'ın ikinci günü. Şeyhülislam oruç tutmayabilirsiniz diye fetva yayınladı. Ama benim içim rahat etmedi. Oruca niyetlendim. Sahur vakti çalıların arasında pırasadan daha küçük bir ot buldum. Onlarla sahur ettim. Gündüzü yeni siperler kazdık. Hiç susamadım. Taarruz arttı. Kafamızı çıkaramadık. Akşam olunca bir asker ezan okudu. Siperin içinde matara elden ele dolaştı. Herkes orucunu su ile açtı. Ben zannettim ki sadece ben oruçluyum. Meğer bölüğün hepsi oruçluymuş. Matara en son bana geldi. Ama ben kendimden utandım. Arkadaşlarımın hepsi sahursuz oruç tutmuşlar. Ben ise 2 tane o küçük ottan yemiştim. Onun için arkadaşlarıma karşı kendimi mahcup hissettim. O gün oruçlu şehit olan Erzurumlu, Darendeli, Yeniceli'nin hakkını nasıl öderim diye gözyaşı döktüm. Bu vatan böyle vatan edildi. Şehit kanlarıyla yoğrulmuş bu vatanın kıymetini ancak şehadete inananlar ve vatan sevgisini gönlünde kalbinde taşıyanlar bilir. Onlar olmasaydı belki ne İstanbul, ne biz, ne de oluşturduğumuz bu güzel grup olacaktı. Bu memleket nasıl kazanıldı? İşte güzel kızım.